Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size programlı bir şekilde custom skin nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu arada çok soran olmuş. Abi bak, ban yer miyim veya başka bir şey olur mu, hesabım kapanır mı? Arkadaşlar siz oyunda olmayan kostümleri kullandığınız için ban yeme riskiniz yok. Bu T R'de de West'te de aynı şekilde işliyor. Neyse size ee, çok konuşmadan şey göstereyim. Şu sitesi bu. Videonun altına da koyarım. Hatta kendi yapılışı da bu, bu burada. Bu siteden yapacağız. Ee, ilk önce anlatmam gereken şu siteye kay kaydolmanız lazım. Kaydolduğunuzda zaten e, şöyle ben kaydolduğunuzda buradan download deyip Diving Skin e, programını indirmeniz lazım. <clears throat> Ondan sonra indirdiğinizde şuraya şöyle bir şey gelecek size. Şöyle bir program gelecek. Şuna basıyoruz çift tıklayıp. Ondan sonra açılıyor. Kaydolduğunuz e, Gmail ve şifrenizi buraya yazıyorsunuz. Ben şöyle hazırdaydı. Girelim hemen. Şöyle girdim. Arkadaşlar ben size e, söylemeyi unutmuşum. Bu skinleri indirmeden önce şurada ayarlar kısmındaki sekmeye basıyoruz ve şuraya oyunun kurulu olduğu yeri seçiyoruz. League of Legends. Tamam diyoruz. Save pack diyoruz ve şu an oldu. Ben de e, kurulu olduğu için zaten ben anlatma gereği duymamıştım. Unutmuşum, aklımdan çıkmış. Neyse, devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi buradan bir sürü skin var. Bedava. İsterseniz e, premium istiyorsanız onun için de ayrı bir para ödemeniz lazım. Onun kendi sitesinden olması lazım. Şöyle custom skin deyip. Evet ama bayağı pahalı yani. <laughs> Her neyse ben size yapımını göstereyim. Ben mesela ne oynayayım? Şuradan bir Yasuo skinini indirelim bir ilk önce. Yasuo skinimiz iniyor. İndiğinde zaten şey olacak. Gelecek yani bildirimi. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi bildirim geldi. Sonra şuraya geliyoruz indirilen yerine. Şunu on yapıyoruz ve start diyoruz. Ondan sonra bakın start e-game diyor. Ondan sonra bir e, özel oyun değil. Antrenman moduna bir bakalım olmuş mu? Hiç videoyu kesmeden canlı canlı göstereceğim size. Bakalım bakalım bakalım. Yasuo'muz nerede? Burada.
Ölüm de rüzgar gibi, hep yanı başımda.
Kendi skinine, yani skinsiz şekilde girmeniz lazım. Yoksa skin olmaz, bozulur. Ay. Hiç vi- videoyu kesmeyeceğim. Bir saniyesini bile kesmeyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi zaten geldi bile. Niye bir anda drop girdi? Her neyse. Ve yapılışı gerçekten çok kolay, çok basit. Diğer e, çektiğim şeylerden daha kolay. Görmüş olduğunuz gibi zaten şöyle biraz level atlatalım. Para da basalım kendimize. Görmüş olduğunuz gibi şöyle hatta efekti de vardı. W'su, E'si. Oo, çok güzelmiş lan Q'su. Her neyse. Görmüş olduğunuz gibi böyle yaparaktan tüm skinleri yani para vermeden bir şekilde oynayabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.